Evet. Hiç bu kadar kaktüs gördünüz mü arkadaşlar? Ben şu an kaktüsler diyarındayım. Yani böyle bir şey olamaz yani. Bu kadar kaktüs çeşidi. Kaktüslerin güzelliğine bakın. Hepsi kaktüs bunların. Kaktüs, kaktüs. Kaktüs, kaktüs. Evet. Her yer kaktüs. Bir tane de burada tüylü kaktüs var. Kaktüs. How are you kaktüs? Oo, bunun da dikenleri gördüğünüz gibi ellerinde. Hmm. Evet. Hasta galiba arkadaş. Neyse, kaktüslere devam ediyoruz. Diğer kaktüslere. Kaktüslerin güzelliğine bakın. Evet, size en kral kaktüsü